Oh! I hate gravity!
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir oyun oynayacağım. Daha yeni başladım ama bilmiyorum, videosunu yapayım dedim. Aslında pek de yapılacak gibi değil. Şimdi <laughs> benim karakter var. Hiç üşenmeyip yaptım bunu. Hatta bir tane daha var. Onları bilmiyorum, bulabilir misiniz? Bulursanız alabilirsiniz. Kullanabiliyorsunuz bunları. Ben sadece iki tane yaptım ama bilmiyorum, belki daha yaparım. Şimdi bakalım, normalde internetle çalışan oyun ama savaşa girebileceğim mi? İnternetim biraz kötü. Düzeldiği zaman daha iyi oynarım da o da isterseniz devam ederim. Şunda çok para varmış ya. İki tane mi savunma kulesi var ya? Şunu yeni aldım. Bakalım nasılmış. Benim eleman kuleye tırmanıyor. Keşke hepsini aynı yere göndermeseydim ya. Ama yine de kazandım. Lan hayır. Ah, çok az canı kaldı. Lan adamlarım uçuyor. Güzel. Bunu kazandım ama bir tane daha yapmak istiyorum. Bu fazla kolay oldu. Ya hayır. Tamam, bağlantı tamamen gitti galiba. Ödülü kaydediyorsun değil mi ya? Lan git. Şunu düzeltip geleyim. Bağlandım ama yine gidecek gibi. Ha, bu var zaten. Bu kadar mıydı ya? Aa, ödül mü vereceksin? Yani fazla değil ama yine de birikiyor en azından. Ben ne yapacaktım ya? Şunu yükselteyim de.
Tamam, hiç beklemeden yine birini bulayım. Yani şunda para var. O bayağı duvarlı falan ama yenerim belki. Bakalım nereden saldırsam. Şunu ilk başta yok etsem güzel olur ya. <laughs> Bayağı uzaktan vuruyormuş bu. De şunu hemen yok edin de çok vuruyor ya. Lan hayır, öldü hemen. Lan ne oluyor? <laughs> Bilmeyerek yaptım. Benim adam ne güzel gidiyor ama ölecek galiba. Lan kurtarın onu. Ya öf, öldü. Öbür adamıma yardım edin. Ya şunu yok edin ya. Çok güzel, bunu da kazandım. Aa, yeni bir şey verdi. Çok hızlı bitiyor ya. Şöyle zor da seçmek istemiyorum ama. Ne oldu, bağlantı mı gitti? Ya yapma ama ya. Aa, açtı. Aa, ne oluyor? <laughs> Ölmüş bunlar. Ne oldu ya? Bu bağlantı biraz sorun. Ben bunu ne yapacağım ya? Bir hafta sonra düzelecek ama beklemek de istemiyorum ki. Şu tek oyunculu mu? E niye olmuyor ya? Bir kere daha kazan diyor. Bir tekrar bağlanmayı deneyeyim de. Geri geldim ama düzeltemedim. Bir bakayım ya, bir şeyler yapılıyor mu? Yapılamıyorsa bir tekrar denerim. Maşallah hiçbir şey çalışmıyor ya. Bir tane daha karakter yapsam mı acaba? Aklıma çok şey geliyor ama uğraşasım da gelmiyor.
Bayağı da karakter var ama almadım hiçbirini. Şu bayağı dikkatimi çekti. 9. seviyede açılıyormuş. Ben 7 seviyeyim. Yakın aslında ya. Ya ben şuna bağlanmayı deneyeyim de cidden bir savaş daha yapmak istiyorum. Şu sarı olanlar ne oluyor ya? Dur ya, geri çık. Lan nereden çıkıyor? Oo, bundaki paraya bak. Hemen gidiyorum. Çok iyi parası var. Çoğu kişi de aynı şekilde savunma yapıyor. Aa, şunu unuttum. Buna saldırın. Lan yine uçuyor. İyi, en azından benim elemanlar yaşıyor. Onlar önemli. Ta uzağa koymuş. Güzel. Çok iyi altın aldım. Hemen yükseltme yapacağım. O ekstra ödül daha var. O çok iyi. 10.000 altın. Tamam, artık köşeye döndüm. Bayağı bir şeyler yükseltirim bu parayla. Neyse ya, bugünlük bu kadar olsun. Oyun güzel bence. Yani çok oynamıyorum ama daha yeni başladım zaten. Ya yine de güzel oyun. İsterseniz devam ederim <laughs> belki. Bilmiyorum, değişik karakterler de yapabilirim. Aklımda birkaç tane karakter var. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.